Türkmeneli Televizyonu'ndan merhabalar efendim. Güncel programıyla karşınızdayız, sizlerleyiz. Efendim, güncel programında bizlerle birlikte çok değerli bir konuğumuz bulunuyor. Kendisi Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi Müdürü Doktor Hüseyin Salih Ekber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Efendim, Zirve ve Araştırma Merkezi ile ilgili konuşacağız. Tabii birçok kişi bu merkezin ne olduğunu, amacının ne olduğunu, nasıl açıldığını, kim tarafından yapıldığını merak ediyor doğrusu. Biz de bu merakları gidermek için doğrusu sizleri buraya davet ettik. O zaman hemen şöyle bir giriş yapalım. Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi nedir? Ve tabii ki de ilk başta sizleri daha yakından tanıyalım ki bizler sizi tanıyoruz, biliyoruz. Daha önceden de burada bir sunuculuk yapmış bir geçmişiniz var. Teknofest programı, Teknobyte programı pardon, sunmuşluğunuz var.
Teknoloji
Biz sizleri daha yakından tanıyalım.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Ben Doktor Hüseyin Salih Ekber, Eğitim Fakültesinde fizik bölümünde profam.
Hı hı.
İşte bu şu anda da görevim devam ediyor.
Evet.
Araştırma Geliştirme Merkezi'nden konuşursak, tabii Araştırma Geliştirme Merkezi bu bir Türkmeneli Vakfı'nın bir teşkilatından birisidir.
Hı hı. Doğru.
Bu araştırma merkezi 2021'in sonunda açıldı.
Hı hı.
Açılışta doğrusu biz yok idik onda. Bir ayrı arkadaş var idi.
Evet.
Tabii bu merkez devam etti. Biz tabii bir üç ay sonra oraya gittik, davet ettiler bizi. Biz de gittiğimiz halde biz akademisyen yani bir şekilde gittik arkadaşlar. Bir üç tane gitti. Ondan sonra bir herkes arkadaşlarını yığıştırdı. Bir süre o arkadaştan bir şeyler yaptık. O aslında araştırma merkezi tabii Türkmeneli Vakfı'nın altında çalışırdı. Ondan sonra bir kaç aylar sonra bir düşünce geldi bize. Tabii bu düşünce de çok sağ olsun Doktor Turhan Keten'e Türkmeneli Başkanı'dı. Tabii onun ara yerde bir tartışma ettik. Dedik biz bu araştırma merkezine bir resmi bir şekilde ünvanımız olsun, bir resmiyetimiz olsun Irak devleti içinde. Ve biz de bir Irak Türkler olduğu zaman ve biz de istiyoruz bir müessesemiz olsun, bir NGO yani sivil toplum kuruluş. Daha doğrusu bir Tüzük yazdık bu müessese. Bir neçe ay sürdü. Tabii Bağdat'tan bakanlardan, bakanların meclisinden tabii muvaffakat çıkandan sonra bir neçe ay sonra daha ilen son aylarda <clears throat> biz buna bir şekilde muvaffakatını aldık.
Onay yani. Hı hı. Doğru.
Bu muvaffakatı çıkanda tabii bize dediler bazı kurumlar var özlerine göre. Dediler siz burada geri bir müessese dine bir konuş yaparsınız.
Hı.
Ve müessesenin de adını koyduğu müessese derve littenmiyel müstedame Arapça. Tabii biz de bir merkez dine, merkez yani araştırma merkezi, zirve araştırma merkezi bu müessesenin altında şu anda çalışırız.
Doğru. Peki Sayın Salih, şimdi bu müessese dediğimiz merkez kuruldu. Kurulduktan sonraki amaçları nedir, hedefleri nedir mesela merkez?
İman Hanım, her araştırma merkezleri tabii millete hizmet eder, topluma hizmet eder.
Doğru.
Araştırma merkezi bir normal bir müessese değil yani. Tabii bu müessese bir ilmi bir müessesedir, bir fikir müessesesidir.
Doğru.
Bu her araştırma merkezleri tabii dünyada var.
Hı.
Tabii araştırma merkezleri, bazı merkezler var devlete bağlıdır. Bazı devletler var mesela partilere bağlıdır.
Bazıları. Hı.
Bazı da var bağımsızdır yani.
Doğru.
Tabii hapsinin amacı nedir? Hapsinin amacı millete hizmet etmektir. Bazı var yani bazı müesseseler var, bazı araştırma merkezleri var. Sadece mesela devletlere bağlıdır. Yani devletin siyasetine bağlıdır.
Hı.
Tabii devlet bilgi bir mutfaktı. Yani araştırma merkezleri bir mutfaktı. Yani devlet ister, o bir müessese ister bilgi alsın ceddeden o milletlerden. Ve araştırma merkezleri kalkar bunları yapar. Bir istatistik bir işle
Hı.
anket yoluyla çok araştırmalar yapar. Ve bunlar hapsın çözer, çözümü de verir tabii.
Hı.
Bunların bir problem var ise millet içinde, bir devlet içinde kalkar araştırma merkezleri bunları hapsın yığıştırır, bir çözüm de verir, bu müesseselere, bu devletlere verir. Tabii bunlar da bir büyük hizmettir millete ve devlete hatta geliştirme konusunda.
Doğru. Doğru. Peki şimdiye kadarki çalışma ve faaliyetleriniz neler oldu mesela? Yani bu merkez kurulalı.
Tabii biz bu merkezi kurandaq tabii bir grup akademisyenler hepsi, bir hepsi gönülden.
Kaç kişiden oluşuyor bu grup mesela?
Yani takriben bir 20 tane oluruz, 20 tane olduk kadromuz ha.
20. Kadronuz 20.
Yani hayatımız, idari hayatımız 20 tanedir.
Hı.
Tabii hepsi de gönülle çalışırlar bu müessesede.
Biz tabii merkezi burada şu anda.
Merkezi burada değil mi? Hı.
Biz tabii bizim adresimiz de var. Şu anda indi bizim adresimiz de tabii Bağdat yolunda bir müessesemiz var.
Doğru.
Orada çalışırız. Tabii biz bir gelende bura tabii teklif etti bize Doktor Çeten'e sağ olsun.
Hı.
Bizi teklif etti bu müesseseni çalıştırağın. O arkadaş ayrı bir görev verdiler bizden öncüne.
Doğru.
Bizden önce olan arkadaşa. Ve biz geldik bu müesseseni çalıştırağın. Tabii bir şekil bir alan verdi bize, çalışmak alanı, bir hürriyetimiz olsun.
Hı.
Biz bu müesseseni çalıştırağın.
Doğru.
Daha doğrusu biz başladık ilk defa öz özümüz tanıttırağın, yani millete, kuruluşlara. Tabii bir 2-3 ay, 4 ay gittik, öz özümüz tanıttırdık.
Hı.
Dedik işte biz böyle araştırma merkeziyiz. Bizim amacımız budur, millete hizmet edirik.
Evet.
Biz burada, biz partilere hizmet ederiz, hepsi siyasete hizmet ederiz.
Hı.
Bu şekilde ve hamdolsun Allah'a şükür bizi çok güzel bir şekilde kanşarladılar. Ve şu anda da bizim ilişkilerimiz hepsi partilerden güzel bir şekilde geçirir.
Hı.
Ve millet de bizi tanır. Elhamdülillah de faaliyetlerimiz de sürür. Tabii çok faaliyetler de yaptık, çok neşatı da yaptık.
Evet.
Tabii biz geldik mesela bazı kere gündem bir şeyler var ise biz ona göre mesela bir seminer yaparız.
Doğru.
O bir arkadaş davet ederiz.
Hı.
Arkadaş mesela uzmandı o mevzuda. Daha doğrusu biz arkadaşlar var. Yani çok arkadaşlarımız var, akademisyenler var. Tabii biz davet ederiz. Bir güzel bahçemiz de var. Tabii bahçemiz de var. Aynı vakitte de sağ olsunlar bizim bir salon da kurdular bizi. Bir Turan salonu Şafak Hastahanesi'nde.
Ne güzel. Hı.
Tabii o zaman sıcak olduğu zaman, soğuk olduğu zaman o salonda da bizim bu törenlerimiz, bu seminerlerimiz devam eder.
Gerçekler.
Gerçekten şu anda böyle.
Hı.
Tabii çok seminerler yaptık. Bizim mesela bazı insanlar var, göze görüken insanlar, fikir insanları. Mesela dışarıdan gelen insanlarımız var. Bizim Türkmen elinde çok yani Kerkük içinde ve Kerkük'ün dışında çok şeyler var, yaptık.
Dışında.
Millete tabii anlatmak
Amaç.
amacıyla. Şu anda da hepimiz onlarda devam ediyoruz. Ve bazı projeler de yaptık. Efendime diyeyim, projelerimiz istiyoruz bir hakiki proje olsun. Çünkü biz araştırma merkezi, eğer biz elimizde bir proje olmasa millete hizmet etmek o araştırma merkezi değil.
Doğru.
Tabii biz bu aslında gelende bura bir iki ay sonra bazı fikir aydın insanları davet ettim.
Araştırma merkezine.
Hı.
Ve bir 30-40 taneydiler. Oturduk, bir güzel bir sohbet ettik. Dedi baba bizim tabii ilk defa biz öz milletimize hizmet ederiz.
Evet.
Türkmeneli, Türkmenlere, Irak Türklerine.
Tabii.
Tabii onun genelinde bizim Irak çapında da tabii onlara da hizmet ederiz.
Hı hı.
Çünkü biz bir müessese NGO olduğumuz halde, çünkü hem bir müesseseyik, özümüz Türkmen bir müessesesidir, aynı vakitte de Irak'ın bir müessesesinden birisidir.
Doğru.
Daha doğrusu bu insanlar oturduk bir süre, herkes bir yani dedi baba bizim sıkıntılarımız nedir? Yani Türkmen elinden sıkıntıları, gençler, kadınlar, yani milletin sıkıntıları nedir? Tabii herkes bir nokta dedi. Tabii çok noktalar aldık ortaya. Tabii bu noktalardan birisi de tabii gençler sıkıntılar çok var.
Hı.
Daha doğrusu kalktık bir güzel bir şekilde ondan sonra genel olarak yani erkek ve bayan bir şekilde biz bu davet ettik hapsi teşkilattan gençlerinden o bağımsız gençleri hepsiyle ayrı ayrı grup görüştüm.
Genel olarak sıkıntıları ele alsınız. Hı.
Tek tek bunların sıkıntıları nedir aldık. Bunlar hepsini bir ettik. Güzel bir şekilde çıktı ama şu anda biz şimdi onu hele edebilmedik çünkü bazı sıkıntılar oldu bizde. Fenli sıkıntılarımız. İnşallah gelecek günde yapacağız onu.
Hı.
Ve buna dair mesela ayrı projeler de var. Onları da yapacağız inşallah.
Hı.
Ve bizim amacımız budur. Millete hizmet etmektir. Bu kadar.
Doğru. Peki bu merkez açılınca fikir kime aitti? Yani kimin fikriydi merkezin açılması mesela, böyle bir şeylerin, faaliyetlerin gerçekleşmesi size mi aitti?
Böyle. Valla doğrusu fikir yani biz geldik bura merkez açılmıştı. Yani merkez var idi.
Ha, daha önce.
Ama merkez onda dediğim kimin Türkmeneli Vakfı'na bağlıydı.
Hı.
Ama bu fikir Sayın Doktor Turhan Ketenan'ın fikri de akit yani.
Hı.
Sağ olsun bize de çok hizmet eder, destek verir her zaman. Ve bize de çok saygısı var yani. Biz akademisyen olduğumuz halde bu kadar.
Hı.
Ve onun fikridir. Ve biz de o fikirde yani biz de saygımız özüne ve biz de millete hizmet edirik.
Tabii tabii. Hı hı.
Ve biz de bir akademisyen olduğumuz halde hepsi de olanlar, hepsi çok akademisyen, hepsi proflar da camiada. Ve dedik biz de bir milletin bir ağırlığını bir taraftan kaldırsak ne güzel olur. Bu kadar.
Ne güzel. Zaten de öyle.
Sağ olun.
Peki efendim, şimdi bu araştırma merkezinde mesela Kerkük'te olsun, hatta bildiğimiz kadarıyla Diyale'de, Necef'te bazı faaliyetler sergilediniz ya da bir davete mi katıldınız? Bunlardan bize biraz bahseder misiniz detaylı bir şekilde?
Doğru. Valla doğrusu biz şu anda indi bizi bazı kimseler var tanırlar yani.
Hı.
Ayrı bölgelerden de. Çünkü biz resmiyatımız olduğu halde biz Araştırırıq özlerinde arkadaşlar var. Daha doğrusu bu son zamanlarda da bir davetiye geldi bizim için. Davetiye geldi bir Kerbela Araştırma Merkezi'nden.
Evet.
Bu araştırma merkezi bir Atebe'ye bağlıdı.
Hı.
Bir arkadaşın yoluyla sağ olsun dediler. O arkadaş orada <clears throat> bir her yıl konferansa katılırlar. Bu Arba'in ziyareti malı.
Doğru. Evet.
Daha dediler şeydi, siz bir böyle konferans var, bir araştırma merkezi var. Siz de araştırma merkezisiz, eğer davet etsek gel, siz buraya yoksa yok dedik.
Hı. Neden olmasın?
Ne mutlu bize geldik. Ve daha doğrusu biz gittik oraya. Biz iki tane, benden Doktor Çoban Bey, gittik gittik.
Doğru.
Giden de oraya daha sağ olsun doktor ustadımız Bayatlı, Zahid Bayatlı var.
Hı.
Orada da bizim bir arkadaşımız da var. O da katılmıştı bizimle, Doktor Akram, Türkçe Bölüm Başkanı Küfe'de.
Doğru.
Orada birleştik doğrusu bu konferansta. Konferans tabii hafta sonuydu. Daha dedik biz tabii bunlar davet edipler, hep bu ülkelerden gelipler. Tabii Türk dünyasından da gelipler. Daha birkaç tane gördük Türktüler bunlar. Dedik biz bunlardan edebildik bir miting yapağın, bir küçük konferans yapağın burada. Biz hele biz konferans, büyük konferanstan önce. Daha doğrusu biz de oturmuşuk, beklirik filan şey edirik. İşte bu işleri doğrusu düşündük, görüştük özleriyle.
Evet.
Tabii bunlar Türkiye'den gelipler, Georgia'dan gelipler, Kosova'dan gelipler, Belçika'dan var gelen, İngiltere'den var gelenler. Hepsi bunlar Türktüler tabii. Daha oturduk dedik baba bir istirik bir görüşme yapalım otelin içinde.
Hı.
Otelin içinde. Bir iki gün, üç gün orta yerinde süresinde.
Evet.
Daha doğrusu görüştük özleriyle. Herkese dedik baba istirik bir şey yaz, bir şey konuşacağız bizim için bir konferans edəsiniz. Türk dünyası için. Burada da oturağın, biz hələ konferans başlamayıptı. Bir güzel söhbəti de Türkler de beraber yığıştıraq bir yere.
Evet. Doğru.
Bunlar doğrusu güzel bir şekil oldu.
Hı.
Otelin bir salonu var. Tabii orada bir güzel bir miting yaptı onlarıydı. Tabii yabancılar da var idi, katılmıştı. O yabancılardan da bir tanesi de tabii açılış yaptı bizim için. Bir Yahya bin Zekeriya adında bir Cezayir'di. Güzel bir şekilde konuştu ama Arapça konuştu o. O da Türkler çok methetti.
Hı.
Geçmişlerini de methetti. Türklerin ettiklerini de methetti. Çünkü biz bu mu'temarın adını koyduk Kerbela Türk gönüllerinde.
Hı hı.
Bu şekilde yani. Kerbela fi kalbil etrak.
Daha doğrusu çok hoşlarına geldi bu Türkler. Herkes de bir güzel bir şekilde konuştu.
Yani tüm Türk dünyasından var idi hemen hemen.
Yani tabii hepsi taraftan var idi. Hatta bir tane bir papaz da var idi. Aslında o da yani oturmuştu bizimle. O da kalktı bir güzel dedi, isteyen bir güzel konuşma. Tabii tercüme ettiler şeye, Türkçe'ye. O da katıldı bizimle yani. Bir güzel bir şekilde oturmak bir şekilde yaptık. Tabii bu oturuşun amacı neydi? Dedik bu başlangıç bir noktadır.
Hı.
Biz gelecekte eğer edebilirsek bir konferans edelim.
Evet.
Türk dünyası için ne güzel, ne mutlu bize yani.
Tabii ki güzel bir şey olur.
Konuştum da özleriyle. Tabii arkadaşlar var idi. Bu katılanlardan da bazı var idi. Gazetacıydı, var medyacıydı, var televizyonda işlerdiler bazılar.
Ya o taraflara doğru da gidebilirsiniz mesela ekip olarak.
Tabii.
Oradaki konferanslara da siz katılabilirsiniz.
Doğru, doğrusu. Ha, doğru, doğru.
Evet, ortak bir şekilde. Bundan sonraki fikirleriniz nedir? Çalışmalarınız neler olacak? Planlarınız nedir gelecek için?
Valla şu anda biz bu araştırma merkezini tabii çok şeyler var. Hatta gel oturdak olsun.
Hı.
Yani temel eksi.
Eksiğiniz var mı?
Şu anda indi biz, bak indi biz ne edirik? İşte indi bir iki gün önce bir elektron sitesi yaptık.
Hı.
zirveirak.org. Yani gene bizim bir sitemiz olsun.
Doğru.
Tabii bizim ne faaliyetlerimiz var ise, eğer bir site olmasa sen yani millet tanımaz seni.
Hı. Şu an ekranda da size ait görüntüler geçiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Bu sitemizde bu tabii bu siteni şu anda bir neçe gün önce kalıptı. Şimdi bir dizaynı bizim naşatlar endirağın.
Hı.
Bundan ayrısı bizim bir Facebook sosyal medyada şeyimiz var, bir yerimiz var.
Sayfanız.
Biz faaliyetlerimiz orada da endiririk aslında.
Hı.
Bizim ne faaliyetlerimiz var orada da endiririk özlerini. Her yani bir şey olanda, bir faaliyetimiz olanda. Aslında biz merkeze gelende bir küçük kitaphanemiz var idi. İstedik bu indi biraz büyükleştirir özünü.
Hı.
Yani kitapları getirir. İnsanlardan, yazarlardan bu kitapları getirir özünü kitap dine.
Doğru.
Aynı vakitte de isterim bir elektronik bir kütüphanesini yapağın. Yani bizim kütüphane ne var bizde, kitaplar ne var bizde? PDF şeklinde edağın. Bunu da bir elektronik library, yani elektronik bir kütüphane edağın bize ait.
Doğru.
Biz bunu da aynı vakitte de sitemize de endirebildik. Biz bunun amacımız daha bunu da yapmak.
Biz çalışırız buna da aslında. Ve işte bu işler devam edir bize. Daha doğrusu bizim gençlerimiz de var aslında. Araştırma merkezi de bir gençlerimiz de var. Tabii bu gençlerimiz de çok kursa giripler.
Hı.
Yani ben her zaman davet ederim bizim teşkilatlarımızdan. Eğer bir şey isterseler bizden araştırma merkezine bizim anketlerimiz var. Anketörlerimiz var yani.
Doğru.
Gençlerimiz var. Erkek ve bayan. Birkaç tane giripler devreye, kursa giripler Türkiye'de.
Hı.
Bunlar hazırdılar. Yani bir şey isterseler, eğer istibyan yoluyla, o anket yoluyla bir şeyler yapsalar biz hizmet yapayız. Biz hizmetteyiz.
Hı.
Onu da isterim yani diyeyim yani teşkilatlara bizim yani ne teşkilatları, Türkmen teşkilatlarına bir şekilde.
Doğru. Buradan evet. Hı hı. Peki hocam mesela sizin araştırma merkezinize üye olmak isteyenler olursa olabilirler mi yani? Sizinle birlikte mesela kadronuza katılmak isteyenler olur mu böyle?
Valla çok normal bir şekilde biz yani biz aslında bizim kadromuz
Yapabilirler mi? Mesela kadronuza katılmak isteyenler olur herhalde.
tabii her insan her insan Türkmen elinde Irak içinde ve Irak'ın dışında edebilir bizimle katılsın.
Olmak isteyenler de vardır. Evet. Hı hı.
Tabii biz bunlarca da bir kimlik çıkartacağız kim isterseler.
Evet, yani üye olma ihtimalleri
Ha, üye olma isterse tabii bunların da bir şurutumuz var, bazı şeylerimiz var. Gerek biz daha yani hazidar biz insanlar burada yani bağımsız olsun yani.
hı,
Gelenler biz istemiyoruz yani mesela bazı şeyler var. Bağımsız oldu, bağlı olmasa daha güzel olur.
bağlı olmasınlar. Hı,
Çünkü işte bizim araştırma merkezi yani sen bir şey alanda bir araştırma yapanda sanki yani bir bağıltı olsa, bir bağıntı olsa bir partiye o bir teşkilata sen onun fikrin gel orada.
hı, doğru.
Ama insanlar çalışanda burada mesela bir bağımsız olanda daha güzel olur. Ve biz bu noktanı biz biraz göz önüne alırız daha doğrusu. Ama her kim insanlar bizim kapımız açıktı, gönlümüz açıktı hepsi insanlara. Türkmen elinde o bizim de amacımız çok yani çok var. İstirik araştırma merkezleri hepsi Türkmen elinin yerinde bir araştırma merkezimiz. Bizim bəli
Ya tam da bunu soracaktım. Mesela siz şimdi tek araştırma merkezi Kerkük'te.
Kerkük'te var.
Yani sizin şubeleriniz olacak mı başka Türkmen bölgelerinde? Diyelim ki Telafer, Musul, Mendeli. Yani tüm Türkmeneli bölgelerinde olabilir mi?
Valla ne mutlu yani. Ne mutlu. Biz buna olur.
Öyle bir ihtimal var mı?
Olur. Çok olur, çok güzel bir şekilde olur. Yani aslında biz bunu da konuştuk Doktor Turhan Keteney'den.
Hı hı.
İhtimal var gelecek günlerde Musul'da olur.
Hı.
Benim daha benim çok fikrim daha Bağdat'ta olsa daha iyiydi. Çünkü Bağdat bilirsin başkenti.
Evet. Başkent.
Orada insanlara yakın olmak, siyasetçilere daha yakın olmak daha güzel bir şekil olur. Yani mesela Erbil'de kurusun, Musul'da kurusun mesela, Bağdat'ta kurusun.
Hı.
Aynı vakitte de mesela Düzhurmatı'da, o Diyale'de kurusun.
Evet.
Yani ne mutlu yani. Ben çok sevindim yani aslında.
Yani olma ihtimali var, olabilir.
Tabii tabii, tabii tabii tabii. Bizim tüzüğümüzde var.
Hı.
Biz edebildik, bes imkaniyet var ise hiç yok yani. Olur, her şey olur.
Peki bundan ayrı yani mesela bu Türkmen bölgelerini gezme, faaliyet gösterme ihtimali var mı bu yakınlarda?
Şu anda
Bir de acaba seçime teşvik yapabiliyor musunuz sizler mesela, yani bir parti tutmadan mesela seçime teşvik edebiliyor musunuz insanları?
bəli. Bəli.
Çünkü yaklaşan bir seçim de var.
Vallahi bilirsiniz, bəli.
Böyle çalışmalarınız var mı?
İl seçimi tabii bilirsiniz yani 12. ayda olacak.
Evet.
Tabii biz bundan bir kaç hafta, bir ay evvel takriben biz bazı şeylere adım attık. Biz bazı seminerleri edeceğiz.
Hı.
Doğrusu daha teşvik olsun.
Evet.
Bir seminer yaptık Saint Ligo üzerine.
Evet.
Çünkü bunun şeyi seçim Saint Ligo tabii tabii.
Yani seçimle ilgili yaptığınız faaliyetler var.
Tabii biz gelecekte inşallah biz bu adayları hapsine, ben dün konuştum, arkadaşlar var idi bizimle geldi merkeze. Dedim biz ne isterseniz biz hizmetkarız size. Tabii bizim listemizde kimler var ise biz yani bağımsız bir şekilde hapsine biz hizmet edebildik.
Hı hı. Doğru.
Hapsi içinde bir güzel bir şekiller, bir şeyler yapabildik yani. Ama biraz yakın olsun. Ama şu an indi biraz seçime yakın olanda daha güzel olur. İnsanlar biraz daha şeyi çeker. Teşvik meselelerle inşallah onlar da yaparız. Ne isterseler millet bizden, adaylar ne isterseler bizden biz hizmetteyiz.
Hı hı.
Yani bizim merkezimiz aslında hizmet eden bir merkezdi. Millete hizmet eden bir merkezdi.
Tabii açık.
Bizim de desteğimiz, biz amacımız o kadar bes millet.
Hı.
Ondan fazla bir şey yoktu. Biz ne millet ne isterse biz yanındayız. O kadar.
Hı.
Hepsi örgütlerden, hepsi şeylerden aynı eşit mesafede o kadar biz beraberız.
Doğru.
Bu kadar.
Tabii merkezin başında sizsiz.
Merkezin başında. Şu aralar arkadaşlar biz hepimiz aynı grupta çalışırlar ama arkadaşlar yani sağ olsunlar beni seçtiler bu merkezin başında. Şu anda indi bu merkezin başındayım, müdürüm.
Doğru.
Bəli.
Biraz önce şu soruyu sormuştum. Yani soru soruya girince aradan kaynadı.
Bəli.
Diğer bölgeleri gezme ihtimaliniz var mı yakınlarda? Mesela Türkmen bölgelerine gidecek misiniz oralarda yani?
Valla
Bir şeyler yapmayı planlıyor musunuz?
Biz doğrusu bundan önce bir ziyaret yaptık, Erbil'e gittik.
Hı,
Erbil'de mesela tacil evi var idi, gittik. Yani bilintirdik biz merkezi. Yani biz bazı işler de yapağın beraber yani.
doğru.
Mesela bazı örgütler var Düzxurmat'ta. Ben konuştum da özlerinden. Mesela Musul'da var ise, Erbil'de var ise işbirliği yaparıq.
Evet, işbirliği olur merkezler arasında.
Yani işbirliği. Tabii tabii, tabii tabii, tabii. Çok biz sevindik. Hepsi arkadaşlar da hep yerde tanır. İnşallah gelecek günlerde bunlar da inşallah yani bizim planımızda var. İnşallah yaparız bunlar da. İnşallah.
İnşallah o diğer Türkmen bölgelerinde de, çünkü gerçekten ihtiyaç var.
Doğru.
Hani Türkmenlerin ne kadar birbirine bağlı olduğu, her konuda birbirine destek olduğu, özellikle işte Erbil'e gitmağız, Tacil Mahallesi, eski Türkmen mahallesiydi yani bilinen bir eski mahalleydi o da.
Doğru. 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 Bəli. Bəli. Tabii doğru. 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 Doğru.
Yani Getmağuz tabii büyük bir şeydi merkez adına.
Bəli.
Bağdat'ta neler yaptınız şimdiye kadar?
Vallahi şu an biz Bağdat'ta yani maalesef biz Bağdat'ta hala yani adım atmamışız Bağdat'a gitmek ama inşallah biz gelecekte inşallah bir şeyimiz olur yani Bağdat'a gitmek.
Bağdat'ta bir şeyler, Bağdat'ta yapmayı
Olabilir bir bazı işler orada yapabildik yani. Türkmen Ocağı Bağdat'tan ihtimal var. Yani ihtimaliyet çok oluyor yani. Bazı işler yaparak mesela yani Türkmenler orada Bağdat'ta Türkmenler hatta biz de özümüz de tanıtırıq aslında.
hı hı,
Biz de şimdi şu anda bir program yapacağız.
doğru.
Bu programda araştırma merkezi yapır özünü. Tabii işbirliğiyle şeyden, Türkmeneli Televizyonu'yla. İnşallah gelecek günlerde de bir programımız olacaktı. Tabii program bizim çeşitli konulara adım atarıq.
Değineceksiniz.
Tabii bu programda ister çeşitli yerlerden insanları seçmek. Mesela Musul'dan, Bağdat'tan, Erbil'den, Duz'dan, Diyale'den, Türkmeneli bölgelerine.
Türkmeneli bölgelerinde.
Ve inşallah onlarda yavaş yavaş bazı gündemler var, sıcak gündemler var. Onları da adım atacağız inşallah. Allah muvaffak etse inşallah pek niyetli. Bu kadar.
İnşallah. Peki hocam, yavaş yavaş süremizin sonuna geliyoruz. Sizleri tanıdığımız için tabii ki de Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi'nin faaliyetlerini tabii bizlere anlattığınız için, insanların da hani merak ettiği sorulara yanıt verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz sizden hemen güzel böyle bir son sözler alabiliriz.
Ben tabii çok sağ olun. Biz bu programı yaptığımız Türkmeneli Televizyonu'ndan. Tabii bizi ne mutlu bizi yani bir gün tanıttırdınız bu program yoluyla. Aslında Yobası Türkmeneli'ne, Türk dünyasına da.
Siz zaten tanınan birisiniz ama merkeziniz biraz daha inşallah başarıdan başarıya imza atar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim. Ve sağ ol, biz de hizmetkarıq size. Türkmeneli Televizyonu ne istirse de biz de ne istirse biz yapabilirik özler için.
Akademisyenler yoluyla yani. Ve hepsi aynı vakitte diyor biz Türkmeneli televizyonda, hepsi Türkmeneli ve Irak çapında ne isterseler biz hizmetteyiz.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ben sağ ol.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ ol.
O zaman devamlı başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Madem ileriki günlerde sizin de programınız olacak tabii kanalımızda.
İnşallah.
İnşallah bundan sonraki süreçte merkezinizin ve tabii ki sizlerin başarısı daim olur.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Eyvallah.
Evet sevgili Türkmeneli Televizyonu izleyicilerimiz, güncel programıyla karşınızdaydık, sizlerleydik. Efendim güncel programında konuğumuz bizlerle birlikte Doktor Hüseyin Salih Ekber'di. Kendisi Zirve Araştırma ve Geliştirme Merkezi Müdürü. Araştırma ve Geliştirme Merkezi'nin hakkında tabii ki de bazı bilgiler edindik kendisinden. Çalışma ve faaliyetleri, ileriki günlerde neler yapacakları konusunda bizleri bilgilendirdi kendisi. Tabii ki sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için hoşça kalın diyoruz. Teşekkür.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.